Sevgili öğrencilerimiz, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Nazilli İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi deneyimli akademik ve idari kadrosu ile sizleri bekliyor. Fakültemizde 7 bölüm ve yaklaşık 4000 öğrenci bulunmaktadır. Bu bölümler çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, iktisat, işletme, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, uluslararası ve ticaret ve finansmandır. Sizlerle 2020 yılı itibariyle bölümlerimizin kontenjanları ve başarı sıralamalarını paylaşmak istiyorum. Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümü eşit ağırlık puanıyla öğrenci almaktadır. Kontenjanı örgün öğretim için 60, başarı sırası 748 bin, ikinci öğretim için ise 40, başarı sırası 871 bindir. İktisat bölümü eşit ağırlık puanıyla öğrenci almaktadır. Kontenjanı örgün eğitim için 60, başarı sırası 768 bin. İkinci öğretim için ise 40, başarı sırası 837 bindir. İşletme bölümü eşit ağırlık puanıyla öğrenci almaktadır. Kontenjanı örgün öğretim için 60, başarı sırası 706 bindir. Maliye bölümü eşit ağırlık puanıyla öğrenci almaktadır. Kontenjanı örgün öğretim için 100, başarı sırası 677 bin. İkinci öğretim için ise 50, başarı sırası 785 bindir. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümü eşit ağırlık puanıyla öğrenci almaktadır. Kontenjanı örgün eğitim için 80, başarı sırası 492 bin. İkinci öğretim için ise 60, başarı sırası 675 bindir. Uluslararası İlişkiler bölümü eşit ağırlık puanıyla öğrenci almaktadır. Kontenjanı örgün öğretim için 80, başarı sırası 525 bin. İkinci öğretim için ise 50, başarı sırası 729 bindir. Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümü ise eşit ağırlık puanıyla öğrenci almaktadır. Kontenjanı örgün öğretim için 80, başarı sırası 672 bin, ikinci öğretim için ise 40, başarı sırası 770 bindir. Öğrencilerimiz kampüs içerisinde bilgisayar laboratuvarları, kütüphane, finans laboratuvarı, konferans salonu, yemekhane, kantin ve spor sahaları bulunmaktadır. Kampüs çevresinde ise devlet yurtları, özel yurtlar ve çeşitli yaşam alanları yer almaktadır. Ayrıca öğrencilerimiz üniversitemiz tarafından sağlanan birçok burs imkanından da yararlanabilmektedir. Ülkemizin, bölgemizin ve insanlığın geleceğinin eğitime doğrudan bağlı olduğuna inanan Aydın Adnan Menderes Üniversitesi, önce insan prensibiyle çağdaş eğitim yaklaşımını benimsemiştir. Üniversitemizin önceliği öğrencilerinin değişen ve belirsizleşen dünyada her güçlüğe ve yeniliğe hızla uyum sağlayabilme yeteneğine sahip, açık görüşlü, etik, öğrenmesini bilen ve seven, derinlikleri olan bireyler olarak hayata atılmalarını sağlamaktır. Ülkemizin medeniyet yarışında öncü rol alabilmesi, yeni nesillerin çağın gerektirdiği ölçütlerde nitelikli bir eğitim almasına bağlıdır. ADÜ'de evrensel düşünen, milli, medeni ve öncü insan yetiştirmek her zaman önceliğimizdir. Daima yenilikçi ve hoşgörülü bir yaklaşımla eğitime yeni bir boyut kazandırıyoruz. Gelin siz de bu hikayenin parçası olun. Sizleri Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ne davet ediyorum.